iki bin yirmi bir yılının sorularını çözmeye devam ediyoruz. altıncı sınıf düzeyinde. Evet, hemen kaldığımız yerden ikinci bölümü çekelim. İkinci bölümün sorularını çözelim. on altıncı soruda kalmıştık. Şöyle. Evet, ekran gözüküyor mu arkadaşlar?
Evet hocam.
Tamam. Hadi başlayalım. Aynı düzenek, aynı sistem devam. on altıncı sorudayız. Bir ip her birinin uzunluğu diye başlıyor. Hadi bakalım, önce size biraz zaman tanıyalım. Sonra birlikte çözelim. Oran sorusu. Oranı bizim için kat sorusuna çevirmişler aslında. Yine bir kata dönecek. Şimdi bir bütünümüz varmış, bir ipimiz var. Bu ipi iki parçaya bölüyor ama eş parçaya değil. Bir yerden bölüyor. Bir taraf küçük, bir taraf büyük parça şeklinde. Ve bunu oranladığında bu iki parçanın, küçük parçanın büyük parça oranı dört bölü beşmiş. Biz de bu oranı yorumlayabiliyorduk. Bakalım cevaplar geliyor. Evet, güzel. Şimdi hocam bu ne demek? Küçük parça dört ile büyük parça beş ile. Bu şu demek. Küçük parça dördün katı, büyük parça beşin katı. Dolayısıyla ipin tamamını sorduğu için tamamı da dokuzun katı bir sayı olması lazım demek oluyor. dokuzun katı olan şıkka bakıyoruz. Bu değil, otuz beş değil, bu değil, kırk beş, dokuzun tam da katı. O yüzden on altı Bursa diyoruz. on yedinci soruya geçiyoruz. Buyurun, ben şöyle kendimi aktarayım şu tarafa.
Babamı iyi dinleyin bakın.
<laughs>
Sonra sınavda kalmayın he.
Asil araya girdi. Evet. Buyurun on yedinci soru sizde. Eşkenar bir üçgen oluşturacak. Eşkenar üçgenin bir kenarı cebirsel bir ifade sorusu. Önce mantık olarak ne yaparsın? Onu ayarlayıp bunu sadece cebirsel ifadeler üzerinden göstereceksin. X'ler falan kafamızı karıştırmasın. Yani işlem gerektiren bir soru değil. Sadece mantıklı düşünmek lazım.
Güzel. Çok güzel. Hmm. Ama iki taraftan da x kesiyor ya. Şimdi bu ipin uzunluğu, tamamının uzunluğu kırk sekiz. Buradan x, buradan x kesiyor. Geri kalan kısmı bulmak için benim ne yapmam lazım? Bu ikisinin toplamını çıkarmam lazım. Yani iki tane x'i çıkarmam lazım. Sonra da bu eşkenar üçgen uzunluğunu veriyor, çevresini veriyor. Bunu da üç eş parçaya bölmem gerekiyor. O yüzden bunun tamamı da üçe bölüyorum. Yani cevabımız Ceyhan olacaktı. Evet. Geçiyorum. on sekizinci soru. Buyurun. N, N harfi, yani çift doğal sayı olmak üzere. Bu cebirsellerde böyle bir şeyimiz daha vardı. Yerine koymaydı, hatırlayın. dört n eksi üç demek aslında dört l'ni çarp ve üç çıkar. N yerine yazdığın sayı dört katının üç eksiğini alın demek. N çift doğal sayı olmak üzere bu ifadenin özelliklerinin hangisi olamaz diyor. Değer verebilirsin. N'e dört vererek başlayabilirsiniz. Burada siz değer vereceksiniz. N çift bir doğal sayı olacak hem de bu arada. Hmm. Mesela n'e dört versem çift bir doğal sayı. dört verdiğim zaman dört çarpı dört eksi üç. on altı eksi üç on üç. on üç olabiliyor. N yerine altı verdiğim zaman dört çarpı altı eksi üç. yirmi dört eksi üç yirmi bir de olabiliyor. N yerine sekiz verdiğiniz zaman dört çarpı sekiz eksi üç, otuz iki eksi üçten yirmi dokuz da olabiliyor. Demek ki bu olmuyor. Belki bu da olur ama çift vermemiz lazım. N yerine çift bir değer iki, dört, altı, sekiz gibi değerler vermemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on dokuza geçelim. Sıklık tablosu soruluyor. Şöyle bir bakalım. Toplam sayı. Biraz küçültmek zorundayım. Mecbur küçültmek zorundayız hepsini görebilmeniz için. Görebilecek misiniz? Berkay, Can ve Doğu.
Hocam şimdi gözüküyor.
Efendim?
Şimdi gözüküyor.
Tamam.
Denizli şıkkını göremiyoruz. Onu da sorunun devamında isteyenler için açalım. Hikaye şiir kitaplarının toplam sayısı otuz sekiz. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazla. Doruk Berkay'dan. Yapalım. Fazla oyalanmayalım. Direkt şuraya toplamları sütununa ekleyin derim ben. Berkay on iki kitap okumuş. Can on altı kitap okumuş. Doruk da on üç kitap okumuş. Dediği oluyor mu bakalım. Bir kere toplam otuz sekiz kitap var mı onu da bakalım. Şu toplamlarını da yazalım. on dört, yedi, yirmi bir, on beş, yirmi. Bir kere bu kırk bir kitap yapıyor. Hiç buna bakmaya gerek yok. Buraya bakalım. sekiz, sekiz, on altı, beş, yirmi bir, altı, yedi, on üç, on yedi. Bu da otuz sekiz yapıyor. Tamam, olabilir. Şimdi şu toplamlarına bakalım. on iki, on beş ve on bir. Buna bakalım. Ne diyordu? Berkay, pardon, Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'dan bir fazla. Doruk Berkay'dan bir fazla. Hayır. Değil. Tam tersi. Bunu da eledik. Şimdi bakalım. altı, sekiz, on dört, yedi, yirmi bir, on altı, yirmi, otuz yedi oluyor. Bu da değil zaten. Cevap Denizli olacak sanırım. Bakalım. Şöyle uzun bir soru olduğu için böyle zahmetli oldu. yirmi yedi, on bir, otuz sekiz. Evet. O on bir kitap. Burası on beş kitap. Burası on iki. Evet, Doruk Berkay'dan bir fazla kitap okumuş. Burada tuttu. Cevabımız Denizli olacaktı. on dokuzuncu sorumuz bu. yirminci sorumuz hemen yan tarafta. Evet, çok güzel. yirminci soruyu büyütelim. Buyur. Bir ortalama sorusu. Önce toplamlarını bulmak lazım. Şimdi erkeklerimiz var.
Erkeklerimiz var. Kadınlarımız var. Erkeklerin yaş ortalaması yirmi. Ortalaması yirmi. Ve kaç erkek var? dört erkek var. Kadınların ortalaması yirmi beş ve on kişilik bir grup olduğu için altı tane de kadın var. Bu grubun ortalaması. O zaman hepsinin toplamına bakmam lazım. Ortalamayı biliyorsak direkt çarparak bunların toplamlarını buluruz. seksen bunların yaşları toplamı. Bu yirmi beş ile altıyı çarptığım zaman da yüz elli de bunların yaşları toplamı kadınların. Şimdi hepsini toplayalım. yüz elli artı seksen. Bunların toplamı iki yüz otuz. Şimdi bu iki yüz otuz on kişinin toplamı. ona böldüğüm zaman ortalamamız yirmi üç olacak. Cevabımız o yüzden Bursa olacaktı. Geçiyorum. yirmi birinci soru. Biraz küçülteyim bunu. Açı sorusu. Hadi bakalım. Buyurun. E F B doğrusal diyor. Yani burada bütünler görülebilir. Şurası doğrusal. Diyor altmış altı derece burası. yirmi üç derece burası. Şuranın da dik olduğunu söylüyor. Şu kısmın. A F D kısmının dik olduğunu söylüyorsa bu dik demek doksan derece demek aslında. Hemen yirmi üç ise doksanını çıkartıp yirmi üçünü çıkartıp daha doğrusu şurayı bulalım. Şu kısım altmış yedi derece o halde. Peki C F D'yi soruyor. Bana nereye sorduğuna dikkat. Şurasını soruyor. Bu da doğrusal demesinin sırrı bu doğru açı olacak. Yani bunların toplamı yüz seksen derece olacak demektir. İki açısını biliyorsak kalanı bulabiliriz. Bakalım. altmış altı, altmış yedi topladığımız zaman yüz otuz üç. yüz seksenden yüz otuz üçü çıkaralım. kırk yedi çıkacaktır. Cevabımız C. Peki. yirmi ikinci soruya geçiyorum.
Bu açıya eş bir açı oluşturacağız. Çizimler yapabiliriz. Burada elimizde kağıt olsa çok daha rahat yapacağınızı biliyorum. yirmi ikinci soruda buna eş bir açı. Mesela P T Z, ben şöyle avantajımı kullanabilirim. Hemen buldum hocam. Bakalım. P T Z mesela. P T Z. Acaba bu açıyla o açı eş mi? Bir kere bu açı gördüğünüz gibi bir geniş açı. Bu açı ise dar açı. Bir kere bunların eşit olma şansı yok. Şimdi A'yı eledim. B'ye geliyorum. Z, R, Y. Z, R ve Y. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız? Söylemiştim. Bir tane düz çizgimiz var. Noktalara bakarak bir nokta bir noktanın tam hizasında. Diğer nokta şöyle köşeden geçtiği yere bakın. Tam karelerin köşesine bakın. Bu noktayla bu nokta arasında nasıl bir ilişki var? üç yukarısında bir yanında gibi.
Estağfurullah, hani
Peki şöyle baktığım zaman burası düz. Buraya bakın. bir, iki, üç bu tarafında bir yanında. Ve dar açı tam da istediğimiz şey. Z R Y açısı. Bununla eş açıdır deriz. Hocam ben diğerlerine de bakmak istiyorum. Y R T mesela. Bakın.
ben eşim doktor için hani
Y, R, T. Şöyle bakarsan geniş açı. Maalesef bu da olmuyor. Z, T, S. Z, T, S. Bu da dar bir açı gördüğünüz gibi. Bu da dar açı ama yani ona uymuyor daha doğrusu. Çok buna göre daha dar bir açı. O yüzden olmuyor. Cevabımız Bursa olacaktı. Hemen yirmi üçe bakalım. Yan tarafa. Evet. Şekilde diyor. D E F üçgeni, A B C üçgeni verilmiş. D E F üçgenin A F kenarına ait yüksekliği. Şimdi burasına dikkat. Nereye ait olduğuna bakın. D E F üçgeninde E F kenarına ait yükseklik. Bu kenara ait yükseklik dışarıdan çizilir. Ve şudur. Şurasıdır. Böyle durumlarda geniş açılı üçgen olduğu için bunun yüksekliği dışarıdan çizilir ve burasıdır. Burası da kaç santimetredir? sekiz santimetreymiş bunun yüksekliği.
E F on sekiz, B C yirmi dört vermiş. Burada alan demek bu. Alan A B C ile alan D E F, yani D E F'nin alanı ile A B C'nin alanı birbirine eşit olduğuna göre A B C'nin B C kenarına ait yüksekliği, bana sorduğu şey B C kenarına ait yükseklik nedir? Şimdi alanlar eşit olduğu için buradan yola çıkacağız. D E F'nin alanını nasıl bulacağız? Buraya baktığınız zaman bu üçgenin alanını ve her üçgenin alanında olduğu gibi taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulacağız. sekiz çarpı on sekiz bölü iki. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm dört, dört kere on sekiz yetmiş iki. Yani bunun da alanı yetmiş iki çıkması lazım. Peki bu nasıl olacak? yirmi dört ile yüksekliğini çarpacağız ve ikiye böleceğiz. Üçgen alanı böyle bulunur. Bunun yüksekliğiyle tabanı çarpı ikiye böldüğümüzde yetmiş ikiyi vermesi lazım bana. Baktığımız zaman e, ikiye bölündüğünde yetmiş iki olmasını istiyorsam bu çarpmanın yüz kırk dört olması lazım. Demek ki yüz kırk dört ikiye bölündüğünde yetmiş iki olmuş. Peki yirmi dört ile bir şey çarptığında yüz kırk dört. yirmi dört ile neyi çarparsam yüz kırk dört olur da bölerek elde edebilirim. altı derim. Demek ki ona ait yükseklikte altıymış. yirmi dört ile altı çarparsam yüz kırk dört. Yarısını aldığım zaman yetmiş iki bana o alanı verecektir. Evet çocuklar. Soru da böyle. Devam ediyorum. yirmi dördüncü sorudayız. Son iki sorumuz. Hadi bakalım. Buyurun. Paralel kenarın çevresini vermiş bana bu arada. Kısa kenar on beş. Bu kenar da on beş. on beş, on beş. O zaman şuraları bulma şansımız var demektir. Hadi bakalım görelim size. on beş, on beş, otuz. O zaman uzun kenarı bulma şansım var. Çok güzel. on beş, on beş, otuz. yetmişten çıkardığım zaman çevresi çünkü yani bu uzun kenarlar ve kısa kenarlar toplamı yetmiş. Kısa kenarların toplamını çıkarttım kırk. Yani bu da uzun kenarların yirmişer olduğunu gösterir. Peki bana sorduğu D K. Ne alaka hocam? Şöyle. Biz bu paralel kenarın alanı formülünden gidebiliriz. Çünkü yüksekliği vermesinin tek sebebi bu olsa gerek. Biz bunun alanını taban çarpı yükseklik cinsinden buluruz. yirmi çarpı on iki şeklinde bulabiliriz. Çünkü burada tabanın yüksekliği belli. Yani bunun alanı iki yüz kırk santimetre kare.
Peki aynı alanı ben kısa kenar ve bu yükseklik çarpımı şeklinde de bulmam lazım. Yani on beş ile bu yüksekliği çarptığımda da iki yüz kırkı vermesi lazım. O zaman on beş ile neyi çarparsam iki yüz kırk yapar diyeceğim. iki yüz kırkı on beşe böleceğim. on beş kere bir dedim. on beş, dokuz, doksanda da altı defa doksan. Demek ki orası kaç olmalıymış? on altı olmalıymış diyoruz. Evet, güzel. Şimdi son sorumuzu da çözüyoruz ve iki bin yirmi birin sorularını da halletmiş oluyoruz. Son olarak iki bin yirmi iki kalmış olacak. Onu da yaptıktan sonra iki bin yirmi üçü de siz gerçek sınavda üç Haziran'da, pardon üç Eylül'de çözeceksiniz. Evet, sorumuz bu. Her bir yatay arası on, dikey nokta arası on metre olduğunu burada söylemiş. Böyle bir pistimiz var. Üst tarafa gerek yok. Evet, buradan itibaren bakabilirsiniz.
Oğlum telefonla konuşuyorum, rahatsız ediyorsun. Efendim. Dur bir şu kadını kaydedeyim.
Evet. Bakalım son soru güzel bir soru. Bakalım kimler yapabilecek. Güzel bir soru. Hmm. Güzel. Yapayım. Şöyle ki. Şimdi bu pistin uzunluğunu ölçmem lazım ki bu pistin uzunluğu çevresiyle ancak hesaplanır. Bunun için de yarıçapa ihtiyacımız var. Merkezinden yarıçap şurası kadar, yani otuz metre kadar. Çevresini hesaplarken formülümüz iki çarpı pi çarpı r şeklinde. Bu pi'yi boşuna vermediler.
Çevremiz iki çarpı üç çarpı R'miz de otuz çarptığımız zaman e, altı, yüz seksen metre. Yani bu şu demek, bunun etrafı yüz seksen metre. Yani K'dan başladığında her bir tam tur attığında bu arkadaş yüz seksen metrelik yol gidiyor. Peki bir kilometre gittiğinde durmuş. bir kilometreyi önce metreye çevirelim. bin metredir. Bunu yüz seksene bölelim. Acaba kaç tam tur atıyor ve ne kadar kalıyor? Böldüğümüz zaman beş kere dersek tam dokuz yüz yapıyor. Çıkarttık. yüz metre artıyor. Yani beş tam tur atıyor. Tekrar K noktasına geliyor. Sonra bundan itibaren yüz metre gidecek. Peki bu yüz metreyi nasıl biz tespit edeceğiz? Şöyle yüz seksen metre ise yüz sekseni dört eş parçaya böldüğümde buralar kırk beşinci metre. Her bir parça kırk beş metrelik parçalar aslında. O zaman kırk beşinci metre, burası doksanıncı metre, burası yüz otuz beşinci metre, kırk beş kırk beş ekledim. Burada yüz sekseninci metre demek oluyor. Biz yüz metre daha gidecektik. Yani kırk beş kırk beş doksana varırız. Biraz daha şuralarda bir yerde kalırız. Yani N ile M arasında bir yerde kalırız. Bu da cevap Denizli olmuş oluyor. Burada doğru yapan arkadaşlarımız Yaren, Mucibe Ebrar. Bunları söyleyelim son soruda. Doğru yapmışlar. Tebrik ediyorum. Evet. Burada iki bin yirmi birin sorularını da çözmüş bulunmaktayız. İkinci bölümü tamamladık. Herkese başarılar dileyelim. Videoyu kapatalım.